Nesine 3. Lig 2. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor en fazla galibiyet aldığı sezon hedefine ulaşamadı. Mavi Siyah Sarılılar bu sezon oynadığı 30 maçta 11 galibiyet alarak kendi rekorunu kırdı. Temsilcimiz Nesine 3. Lig'de bu sezondan önce en fazla 10 galibiyete imza atmıştı. Ordu ekibi oynadığı 30 maçta 6 beraberlik 11 mağlubiyet alarak ligi 10. sırada tamamladı. Fatsa Belediyespor Nesine 3. Lig 2. grupta playoff'ların 6 puan gerisinde kaldı. Mavi Siyah Sarılılar 2025-2026 sezonunda da Nesine 3. Lig'de Ordu'yu temsil edecek.
Navek Masa Tenisi terfi bölge yarışmalarına Recep Kara Spor Salonu ev sahipliği yaptı. Ordu'yu erkekler kategorisinde temsil eden Gençlik Spor Kulübü'nün sporcuları hedeflerini açıkladı.
İlk öncelikle şu an bizim hedefimiz gruptan çıkmak. Onun için sıradaki iki maçımızda yenmemiz lazım. Takımıma da buradan başarılar diliyorum. Onun dışında hocama da çok teşekkür ediyorum. Yani masa tenisi biraz kendinizin istek konusunda başlayabileceğiniz spor. Mesela ben bir arkadaşımla başlamıştım ama o devam etmedi. Ben devam ettim. Şu an buradayım. Biraz da emek gerektiren bir spor. Yani istemeniz lazım, yapmanız lazım, başarmak için çalışmanız lazım. Yani milli takıma girmek isterim. Başka büyük bir hedefim yani Türkiye'de ilk 16 olabilir.
Yani ilk olarak çok iyi hissediyorum kendimi. Buradaki maçlarımı yenip ilk dörde girmek istiyorum. Çok iyi böyle okul çıkışı geliyorum, saat 6'ya kadar devam ediyorum masa tenisine.
Üçüncü yılımı bu sene dolduruyorum. Başlasınlar, tavsiye ederim. Çok güzel bir spor dalı.